Senin bu güzelliğin ne olacak? Ne olacak? İlk videomu kanala yükledik. Şu an izliyoruz. Nasıl bir şey kendini izlemek. Var ya, çektiğim videonun ışığı karanlığından sonra bu yani cillop gibi. Hemen o söylediklerimi baştan söylüyorum. Videonun o bölümü kötü oldu. Yani bu ışığı görünce işte şöyle takalım. Dolaptan bir kargom vardı. Onu götürmeye gidiyorum. Bir, bir ürün kargolayacağım. Çok da erken çıkmak istemedim ama anahtarımı kaybettim galiba diye düşündüm. O yüzden Mustafa'nın dönmesine yakın bir saatte çıkıyorum. Bakalım, umarım halledebilirim. Evimizin önünde de günlerdir süren bir inşaat var. Belki e, tam çıktığım anda gürültü olur vesaire diye bunları hemen söyleyip çıkmak istedim. Kamerayı açabildiğim an yine görüşürüz. Şöyle son dakikada verdim hemen.
Hadi iyi akşamlar.
YouTube çekiyorum, eyvallah. Ayşegül Gökçe, beni izle, tamam mı? Aldılar neyse ki, hani kota muhabbeti oluyor ya, o öyle bir şeye rast gelmediğim için mutluyum. Güzel bir gün oluyor. Havanın şu güzelliği. Ya benim vlogumda sürekli bunu duyacaksınız arkadaşlar. Çünkü ben e, yani kış mevsimi bu kadar uzun geçtiği için bu yıl gerçekten depresyondaydım. Tamam, kar yağışı mükemmel. Yani küçükken gördüğümüz karı bu yıl tekrar seksen yedi karını tekrar görmek de, ben seksen yediyi yakalayamasam da Allah korusun. Benim küçüklüğümdeki gibi tekrar böyle uzun uzun kar yağışı olması beni sevindirse de kışın bu kadar uzun sürmesi illallah ettirmişti. Neyse ki baharı geç yaşadık ama güzel bir bahar olacak gibi. Zaten hemen hafta sonu pikniklere gittik üst üste iki gün. Bize aşırı moral verdi. Zaten Mustafa ateş adam. Böyle çektiğim vloglarda rastlarsınız bundan sonra. Bayılıyor. Bir yere gidelim, mangal, Türk işi piknik. Ateş yakalım, bir semaverde çay demleyelim. Bahar gelmesi bizi çift olarak aşırı mutlu etti. Şimdi de şöyle sokaklarda salına salına bir gezelim ya. Maske yasağı da şükür kalktı. Çıktım ya, hemen bir mağaza bakayım. Bir şeyler. Bakın ya, yaz geldi. Mahalleme geldim. Kuaföre de uğradım bir. Saçımı kestirmek istiyorum. Öyle bir selamlaştık. Hal hatır sormalar hoş beş. Öyle bir bahsettim. Kesim istiyorum. Bir de önlerine böyle biraz renk vermek istiyorum diye. Haberleşiriz dedi. Öyle şeyler. Siz neler yapıyorsunuz ya? Böyle yorumlara yazsanıza, yorumlardan konuşalım, sohbet edelim.
Şu sokağımızda yapılan çalışma, yani illaki belli bir sebebi vardır ama mahvetti bizi.
Olmadığı için simit yiyerek Mustafa'yı bekleyeceğim. Bugün White Burger'e geldik. Bir kez daha gelmiştik. Ben çok beğenmiştim. Şimdi tekrar Bir şeyler yiyeceğiz. Yemeklerimiz geldi.
Ne içiyorsun? Bir şey içiyor musun?
Ee, zero içerim. Ee, ben chicken söyledim. Bir tane de nachos söyledik. Çok beğendim. Ben nachos yedim. Gayet güzel, tavsiye ederim. Mustafa da tavuk burger yedi. Beğendin mi?
Beğendim ben de.
Bayramlaşmaya gidiyoruz. Bayram. Daha neler.
Tabii tabii.
<laughs> Şunlardan aldım. Yasemin'miş adı. Ben bilmiyordum. Bir de böyle şebboylardan aldık. Ay gidiyorum. Hazırlanmış bir yere gidiyor gibiyim. doksanlar pop'a gidiyorum. Ay. Hello dostlarım. Dün bayramın ilk günüydü. Yani bir şeyler çektim ama çok parça parça oldu. O kadar çok yere girdik, yani gittik ki. Oraya git, buraya gir, çık. Onlarla bayramlaş et derken hiçbir şey çekemedim. Ama ikinci günden devam ediyoruz. Bugün yalnızım, böyle hazırlandım. Şimdi trenin gelmesini bekliyorum. Suadiye'de bir yere gideceğim. Orada da çekebildiğim kadar çekerim. Geldim. Parkura gidiyorum. Huu. Kalabalık bayağı. Hani Kızılkayaların oradaki klasik sıra zaten. Aşkım bize selam ver. YouTube aileme.
Günaydın.
<laughs> Bayramın üçüncü gününden herkese merhabalar. Buluştuk. Ayrı ayrıydık, ayrı gayrıydık. Öyle şimdi biraz alışveriş yapacağız. Sonra kahvaltılık bir şeyler de alıp öyle güne...
Kahvaltılık günü ikide başladı.
<laughs> Günün saatini söylememiştim arkadaşlarıma. sekiz de zannedebilirlerdi.
Pardon, doğru söyledin.
<laughs>
Alışamadım gündüz olayla.
Şimdi alışverişe gidiyoruz. Eksiklerimizi alalım. Sonra da böyle bir şeyler atıştırıp ayrılacağız. Geldik. Her şeyi koklar.
Güzel kokması önemli.
Hangisi?
Pembeyi almışız.
Hangi pembe?
Kaç tane pembe var?
Yani bu da nar çiçeği.
<laughs> Şey.
O beyaz sabun mu?
Bu da olabilir.
Tamam, bu olsun. Boya boya yani kimyasal şey çok kötü.
O da kim? <laughs> Tamam.
Tamam ama onun hissi öyle değil.
Gel kokla bir karar verelim. Bu değil ya.
Beyaz olan.
Bu sence bu mu o mu ya?
Beyaz.
Bence bu güzel kokuyor ya.
Hayır.
Beyaz kadın.
Hangisi kazandı?
Beyaz.
İlk ürünümüzü aldık.
Bu alışveriş kaç para tutacak?
Bize iyi çay nasıl yapılır anlatır mısın?
İyi çay kilosu kırk iki demek. Ama bir kilolu yok galiba. Görebiliyor musun?
Yok aşkım. Ama YouTube benim neyime değil.
Ne bir şey? Renkli çikolatalardan.
Arkadaşlarım, sizi kahvaltıdan sonra güncellemedim, özür dilerim. Kahvaltımızı yaptık, yedik içtik. Mustafa işe gitti. Ben de şimdi kardeşlerimle buluşacağım. Poyraz'ı Kirpi Sonics'e götüreceğiz. Sonra da bir A V M turu yaparız. Böyle home mağazalarına bakarız. Öyle. Şimdi kardeşlerimi almaya gidiyorum. Hadi bye. Ezilmeyeyim. Güzel mi? Benziyor muyuz? Bakın bakalım. Aramızda on yaş var. Bershka'dayız. Size biraz mağaza turu yaptırayım mı? Biraz renklenmiş buralar. Şuna bakalım. Şöyle bir şey. Çok da ya sanki sezon daha gelmemiş gibi. Erkek daha çok ürün var, daha canlı. Tişörtleri falan güzel görünüyor.
Five hours later.
Gidiyoruz.
Şimdi şurada bir gül ağacı var. İşte şurada. Değil mi bu? Yani inşallah güldür. Bakın. Ben bunu gül olarak hatırlıyorum. Şöyle bir bakalım. Yok, o gül değil dostlarım, bu gül. Aynen, bakın yapraklarına falan, bu gül. Yanlış bir şey iş yapmayayım. Zaten buraya böyle birileri paralarını falan koymuş. Videoma tekrar döndük. Biraz önce şunu gül zannettim ama gül değilmiş. Yani gide gül olmadığını fark ettim. Sonra şunu hatırladım, bunun gül ağacı olduğunu. Bakın komşularım yapmış. Böyle para takmışlar, niyetlerini asmışlar. Benim de niyetimi şununla asacak olmam. Harika. Günaydın. Şimdi dileğimi gül ağacından alıp şöyle ışık daha iyi. Dileğimi alıp denize atmaya gidiyoruz. Bakın kim geliyor. Dostlarım, dileğim şurada. Şimdi dileğimi buradan alacağız ve denize atacağız. Gidiyorsun bakalım. <laughs> Günaydın sahil, günaydın ağaçlar. Günaydın gelen arabalar. Sizin vizyona girmeyen bir film izlediğinizi yeni anladım bu arada. Vizyondaki bir film izleyeceğinizi zannediyordum.
Bugün giriyor işte biz.
<laughs>
Sonuçta bugüne geçtik on ikiden sonra.
Doğru söylüyorsun.
Bugün vizyona giriyor. Zaten ara vermedim. Muhtemelen hata vardı, düzelttiler ama. O yüzden geç kaldım, evet.
Gerçekten. Geç başlattınız bir de.
Geç başlattık çünkü ikide problem vardı salon ikide. Onu hallettiler. Sonra film başlattılar hep beraber izleyelim diye.
Hmm, hangi filmi izlemiştiniz bir daha söyle.
Doctor Strange.
Nasıldı, beğendin mi? Bir bak bakalım.
Ben beğenmedim. Çok fantastik filmi sevmediğim için bir de Marvel filmlerini izlemek var. Hatta
Günaydın. Pisi pisicim.
işte.
Şimdi benim niyetimi atmaya geldik.
Bak inmişler bak, herkes niyetçiler.
Herkes niyetlerini attığını iddia ediyor Mustafa.
Evet.
Burada
Teyze baksana, eşarpı bak atıyor denize gidiyor.
Ay evet, teyze çık orada kayalıklarda.
Sen yuvarlanma burada.
Haha, şıkamatik kocam.
Bas böyle. Şurasına bas. Gel.
Hop.
Kamera çekeceğim diye düşeceksin şimdi.
Vallahi daha çok tıklanırım.
Senin telefon düşer. Alırsın.
Tamam bırak ya.
Birazcık çekime ara veriyorum. Ya da sen beni çek dostum.
Gel hadi lan bırak çekimi.
Tut bakalım. Arkadaşlar deniz kirliliği falan yazmayın lütfen videoma. Bir ritüel
Kirliliği diye bir şey yok. O kağıt zaten hemen gidecek, eriyecek.
erir yani. Doğada kaybolan bir şey bu selüloz. Plastik değil.
Söylüyorsun.
Şimdi bir dileklerimi tekrar içimden geçireyim.
<laughs> Oku bakalım bunlar da.
Hani
<laughs> Bir kul valla. Bir elam.
bir de sonradan yazmadığım bazı şeyler aklıma geldi. Onları hemen tekrarlıyorum.
Onları da dile hemen sözlü olarak.
Evet. Önemli olan niyet. Atıyorum. Story de çekerim şimdi. Çünkü paylaştım ben hesabımda.
Al bakalım.
İlgisini çeken kişiler olmuştu. Hadi evimize gidelim.
Dedim zaten. Herhalde. Kargan yürüyüşü.
Karga ben gibi yürüyor paytak. Buradaki aile de şey denize attı niyetlerini. Gördük onları. Teyze vardı bir tane. Dostlarım, Mustafa yeni geldi. Bugün vizyona giren bir tane film izlediler dün gece.
Dün gece. Bu gece.
Yani bu, bu gece, bu sabah artık. Saatler on ikiyi geçmişti bu, bu sabah diyeyim. Dün gece ama ya bu konuşma dilinde böyledir.
<clears throat>
Nasıl da beğendin mi?
Film beğenmedim. Tabii Marvel'cılar beğenir.
Biz hiç Marvel serisi izlemediğimiz için pek bizim tarzımız değil diye düşünüyor Mustafa. Altyazı geçiyorum Mustafa için bunları biraz önce de çekmeye çalışırken iki tur anlattırdım ona. Ama çekememişim. Artık <laughs> üçüncüyü anlatmıyor bize.
Konuşmam artık.
<laughs> Alan açacağız, oturacağız burada. Çekeyim. Dostlarım, sahilde şöyle bir masa kurduk.
Beni çekme, elimde peynir düşecek.
<laughs> Bu kanalda her şey gerçek. Elinden peynir de yeriz aşkım. Şöyle biraz sahil keyif. Bir de kendimi göstereyim. Geçen gün Mustafa'yı çekiyorum markette. Bana diyor ki sen beni mi YouTuber yapacaksın? Hemen ona dedim ki asıl sen niye beni çekmiyorsun o zaman? Öyle. Bu da böyle bir anımdı yani. Biraz kendimi göstereyim.
Kuzenlerim bizde. Size de onları bir göstereyim ve bu videoyu artık kapatalım.
Nereye koyacağız?
Takipçi satın alacak mısın?
<laughs> Videomda keşke bunu söylemeseydim. <laughs> Almayacağım.
Organik büyüyeceğiz.
<laughs> YouTube'da alınıyor mu gerçekten bilmiyorum.
<laughs>
Bence YouTube'da alınmıyordur.
Yok, ben Instagram sormuştum. YouTube'da ilerleyeceğim galiba, değil mi?
Evet.
Yavru ceylan.
<laughs>
Önlüğü de berber önlüğü gibi. Hı.
Beni böyle izleyemezsin. Beni görmek istiyorsan annene söyle, YouTube'umu açsın sana.
Ama iki Bunu da yeni keşfetti de çok heyecanlıyım.
<laughs>
<laughs>
Çek oğlum. Ayşegül.
Ya Elif sesli koyacağız, her şeyi söyledin bugün ya. Sessiz koymayacağız buraları. Çok zayıfsın.
Gel.
Hiç yeni anne gibi misin, incecik? Aynı kiloyuz arkadaşlar, böyle dediğine bakmayın.
Oo, çay demli olmuş ha.
<laughs>
Bir şey olmaz, kendimize gelir.
Çok güzelsin. Baş köşeye de geçti.
Biz gece hiç uyumadık.
<laughs> Hadi bir videoma gülücük at. Seninle kapatayım videoyu. <laughs>
<laughs>
Keyfinde, tatlında ya.
Olan bizi izlemeyi unutmayın.